Sevgili yengeçler, yükselen yengeçler, sizler de ayın Oğlak Burcu'nda ilerlemesiyle haftaya adım attığınız için ikili ilişkilerinize odaklanacaksınız. Kalbi boş olan, yalnız olan bir yengeç kadını ya da erkeğiyseniz hayatınızın aşkını, hayatınızın ilişkisini hayatınıza çekebilirsiniz.
Yengeçler, sizi hissediyorum şu anda.
Ki sevmeyi ve sevmeyi seven bir burçsunuzdur.
Çok.
Yengeç çok tutkulu aşk yaşar.
Değil mi?
Yengeç yüzeysellikten hoşlanmaz. E, ciddi anlamda biraz bağımlı kişiliklerdir. Yani onlara tavsiyem şu: kendinize olan sevgiyi ön planda tutup önemseyin. Karşınızdakini sevin ama ne olur bağımlı kişilik olmamaya özen gösterin. Haftaya ayın karşıt burcunuz Oğlak Burcu'ndaki enerjisiyle giriş yaptığınız için tamamen ilişkilerinize, aşk hayatınıza, evliyseniz evliliğinize odaklanabilirsiniz. Odaklandığınız konularda huzurunuzu kaçıracak hiçbir duygunun oluşmasına izin vermeyin. Çünkü gerçekten çok mutlu, çok huzurlu bir haftadasınız.